İnsanlar hayatlarına daha fazla para çekmek istiyorlar. İnsanlar hayatlarına zenginliği çekmek istiyorlar. Çekim yasası siz fark etseniz de fark etmeseniz de, uygulasanız da uygulamasanız da her zaman işleyen bir yasadır. Ve insanlar çekim yasasını kullanarak hayatlarına daha fazla parayı, daha fazla zenginliği, sağlıklı olmayı, iyi ilişkiler kurmayı, ev almayı, iş kurmayı, araba almayı ve bitmek bilmeyen istek zincirlerini çekmek istiyorlar. Dünyanın her yerinde yasalar vardır, kanunlar vardır. Her yerde her şey kanunlarla korunur. Her insanın evinde kanunlar vardır. Trafikte yasalar vardır. Şirketlerde kanunlar vardır. Alım satımlarında kanunlar vardır. Kanunların amacı kısıtlama getirmek değildir. Bilakis kolaylık ve özgürlük getirmek ve aynı zamanda eşitlik içindir. Çekim yasasının da kanunları vardır. Çekim yasasını bilerek, isteyerek kullanmak istediğinizde bu kanunları kabul eder ve uygulamaya çalışırsınız. Trafikte kanunlara uymadığınızda, yasalara uymadığınızda yaptırımı vardır. Ama çekim yasasının kanunlarında yaptırım yoktur. Çünkü sevgiye dayalı bir yasadır. Amacım çekim yasasını kullanmaya çalışan insanlarda gördüğüm büyük bir hatayı burada sizlerle anlatarak, sizlere paylaşarak sizin de bu hatalara karşı bakış açınızın değişmesini sağlamaktır. Birincisi, ben para istiyorum, ben şu kadar para istiyorum, ben çok para istiyorum, ben zenginlik istiyorum, iş istiyorum, araba almak istiyorum gibi istekler sizi isteme modunu devam ettirmeyi garanti eder. Yani kendi kendinize isteme durumunu çekmiş olur, yaratmış olursunuz. İsterken kelimelerinize güç katın. Güçlü kelimelerden güçlü sonuçlar alırsınız. İstediğiniz konusunda net olun, kararlı olun, sık sık da fikirler değiştirmemeye çalışın. Zengin olmak istiyorum demek her yönden yanlış bir istektir. Bu cümleyi söylediğinizde evrende sizden daha fakir birileri varsa siz de zenginsiniz demektir. Evrende vücut azalarından biri ya da birkaçı noksan olan insanlar varsa siz zaten zenginsiniz demektir. Tek odalı bir eviniz dahi olsa evi olmayanın yanında zengin sayılırsınız. Eşiniz ve çocuklarınız varsa eşi ve çocukları olmayanların yanında zengin sayılırsınız.
Ayrıca ben çok para istiyorum demek de yanlış bir istektir. 100 lira 10 liradan daha fazla bir paradır. Yani 100 lira 10 liradan daha fazla olduğu için ben çok para istiyorum dediğinizde cebinizde 100 liranız varsa ya da 10 liranız varsa 100 lira gelebilir. 100 liranız varsa 150 lira gelebilir. Kelimeler gücü kadar etkilidir yani. Burada da net ve kararlı olduğunuzu belirtmelisiniz. Bana 100 bin lira paranın gelmesi çok iyi olur. Bana ait 100 bin lira paranın olması harika olur gibi net ve kararlı cümleler kurabilirsiniz. Aynı zamanda evrene sorular sorarak da bunu yapabilirsiniz. Ben 100 bin lira paraya nasıl sahip olabilirim? Bana 100 bin lira paranın gelmesi için ne yapmalıyım? Her ay 100 bin lira para kazanmak için ne yapabilirim gibi. Bu tür soruların cevabını kesinlikle ve kesinlikle alırsınız. Araba isterken de aynı şekilde net, kararlı cümleler olmalı. Arabanın markası, modeli, rengini belirtmelisiniz. Mesela 2022 model kurşuni renk Volkswagen Caddy marka araca sahip olmak güzel olur. Mesela 2022 model siyah Mercedes E200 araca sahip olmak harika olur. Bir de bunu sorularla cevaplayalım. Ben 2022 model kurşuni renkli Volkswagen Caddy marka araca nasıl sahip olabilirim? 2022 model siyah Mercedes E200 araca nasıl sahip olabilirim, nasıl alırım gibi sorular sorabilirsiniz. Aynı anda hem isteme yapıp hem de soru sorabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evren soru ve cevap üzerine de kuruludur. Her zaman soruların cevabını alırsınız. Ama sorduğunuz sorunun cevabını siz bulmaya çalışmamalısınız. Sizin işiniz sadece istemek olacak. Siz şüphe etmeyin. Şüphe ederseniz zaten isteğiniz olmayacak demektir. İstediğiniz bir şeyde merak etmek, ısrar etmek, hani gelmedi, hani olmadı gibi düşünceler sizde ihtiyaçlık ve muhtaçlık duygusunu açığa çıkartır. Bu da istediğiniz bir şeye ulaşmanızı engel olur. Aynı anda birden çok istekte bulunmak da işinizi zorlaştırabilir. Para, araba, ev, ilişki gibi istekleri sıraladığınızda yokluk içinde olduğunuzun enerjisini açığa çıkartmış olursunuz. Kendinizin bir sürahi olduğunuzu düşünün. İçindeki su da sizin enerjiniz olsun. Bir bardağa 5 kere su doldurabilirsiniz. Yani 5 kere enerji verebilirsiniz. Ama aynı anda 5 bardağa sadece birer kere su doldurursunuz. Yani birer kere enerji vermiş olursunuz. İsteklerinizi tek tek uygulamak doğru ve yeterli enerjiyi vermenizi sağlayacak ve size gelmesi için de kolaylıklar olmuş olacak. Daha çabuk size gelecektir.
Çekim yasası sevgiye dayalı bir yasadır demiştik biraz önce. Çekim yasasında istediğiniz isteklerinize karşı içinizden sevgi vermelisiniz. Yani zenginliği istediğinizde zenginliğe karşı bir sevgi, sempati oluşturmanız gerekir. Para istediğinizde, daha fazla parayı hayatınıza çekmek istediğinizde paraya karşı bakış açınızda ve düşüncelerinizde ve duygularınızda ona karşı büyük bir derecede sevgi olmalıdır. Ev istediğinizde, güzel bir eve sahip olmak istediğinizde eve içinizden bir sevgi vermelisiniz. Bulunduğunuz eve, oturduğunuz eve nefretle bakmak ya da oturduğunuz evde memnuniyetsiz bir şekilde davranmak eve sevgi vermediğiniz anlamına da gelir. Doğal olarak da sevginizi veremediğiniz için eve ulaşma şansınız daha az, daha kısıtlı olacaktır. Sevgi yasası yani çekim yasası, sevgi yasası, sevgiye dayalı temelleri olan bir yasadır. İçinizdeki güç, sevgi gücü açığa çıkartmalısınız ki istediğiniz şeye daha kısa sürede, daha çabuk bir zamanda ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın.